Kılanların hepsi cemaat halinde kendi aralarında namaz halindeyken konuşuyorlar. Namazı yanlış kıldırıyorlar. Okumaktan kaçtığı dualar var. Onlar da bunlar. İkindi namazından sonra sohbet veriyorlardı. O sohbetten sonra ilk de sünnete 4 rekat, 4 rekat kıldırıp bütün duaları Fatiha'dan sonra okuyup zamm-ı sureleri, diğer farz namazlarında son iki rekatta sadece Fatiha'yı okuyup namazı bitiriyorlardı.
Gel konuşalım, arabada konuşalım. Gel. Gel kardeşim.
Bir saniye abi.
Gel, gel, gel arabada konuşalım. Gel. Gel. Gel arabaya gel. Tamam gel gel artık bitirelim bunu. Bu konuyu bitirelim artık. Senin arabada konuşalım.
Ben arabada konuşmak istemiyorum.
Sohbet edelim, derdini öğrenelim. Derdin neymiş, bunu netleştirelim.
Derdimi burada anlatıyorum.
Kimliğini görmek istiyorum. Polisim ben. Önce sen benim kimliğimi gör. Adın neydi?
Şefim bahsettiğin kimler?
Tevfik Aydın.
Namazı yanlış kıldırıyor dediklerin.
Muzaffer İhtiyar. Zafer Camii'nde Bursa Osman Gazi ilçesinde ikamet ediyor.
Kimliğini? Gel. Al çantanı arabada bak. Gel.
Bir saniye. Şu an bana bahsettiğim Muzaffer cinleriyle ve beynimde olan kulağımda patlayan Ahmet babamın sayesinde kulağımda patlatıp delil olarak kaldığı çip buradadır. Çocukların hepsinde var. Çocukları istedikleri gibi bilgisayar aracılığıyla kodlar yazıp yönlendiriyorlar.
Arabaya geçiyoruz, orada konuşalım. Gel. Bunu al, çantanı da al. Gel.
Bir saniye.
Çantanı da al. Gel. Bir saniye
Sen beni böyle şekil yapamazsın. Ben kötü bir şey yapmıyorum.
Tamam, kötü bir şey yaptığını söylemiyoruz.
Ben konuşuyorum.
Kötü bir şey yaptığını söylemiyoruz sana.
Bir saniye. Ben kötü bir şey yapmıyorum.
Gel. Bir konuşacağız.
Hepsi piramitin örgütüne bağlı. Recep Tayyip Erdoğan vatan hainidir. Alaaddin Çakıcı 210.
Harbiden abi.